kırk dört milyon euro mu? kırk dört jeneriklik gol. Kaleye otuz metre öteden belki de, kırk metre öteden belki de. Utanmasa kendi kalesinden vurup gol atacak. Selamlar, ben Altan. Bugün sizlerle birlikte yeni serimiz olan FIFA MyCareer serimizin e, üçüncü bölümüne kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu maç, Trabzon'la oynayacağımız bu maç bizim için çok önemli bir maç. Niçin önemli bir maç hemen söyleyeyim. Bu maçı kazanırsak net bir şekilde ilk beşte olacağımızı tahmin ediyorum. Çünkü bir bile kaybetse biz üç puan e, kazanırsak bu maçta on sekiz puana çıkıyoruz. Bu yüzden fikstürü de başlatmak istedim. E, bu bölümü. Şimdi beceri puanlarımız var tabii ki ama arttırmak istemiyorum. Fakat onun öncesinde de şunu yapmak istiyorum aktivitelerden. Otobüs seyahatine sponsor olabiliyormuşuz. Şu mouse'u bir ayarlayayım. Şimdi videonun başında söyleyeyim ki e, herkesin duyma fırsatı olsun. <laughs> Ayman olarak oynayın, takım olarak değil. E, montaj yapmayı bilen bir insan değilim. Montaj yapmayı bilmiyorum. Yani video montajı nasıl yapılır, nasıl yapılmaz bilmiyorum. Sadece işte gollerde
A man to watch, in imperious form and the leading marksman in the league.
şu sesi tekrar bir ayarlamam lazım. E, sadece hani gollerde falan e, koyduğum için stadyum çevresi ve maç anlatım sesini şöyle kısalım.
Can he Hello, it's great to be with you, and no problems at all on the weather front as we get ready for this match.
Güzel. Bu ses iyi. Bu ses iyi. Ee, sadece hani montaj yaparken kendi kafama göre yaptığım için hani çok profesyonelce bir şey beklemeyin.
Commentary and alongside me, the former Arsenal and West Ham midfield player,
Bir de hani demiş, demiştim zaten ilk bölümlerde profesyonel seviyede oynuyorum diye.
looking forward to bringing you
Hocam bu arada bana bir foul vardı orada ama neyse tamam hadi. Sıkıntı yok.
Ümraniyespor and Trabzonspor.
Pas verseydik keşke orada ya.
Yes, thanks as always, Two good teams here, so I'm anticipating a really good game.
Pas verseydim iyi olabilirmiş.
The atmosphere is electric
Ama bak orada bana pas vermen lazımdı hocam.
and hopefully
E, maçın ilk dakikalarında söyleyeyim ki e, profesyonel seviyede oynuyorum. Çünkü hani olayımız zevk almak, hani eğlenmek ve de çok iyi oynadığımı düşünmüyorum FIFA FIFA'yı.
There to take it away. Continues his run.
Bu yüzden olabildiğince kendimi çok fazla zorlamayacak, e, eğlenebileceğim tarzda oynamaya çalışıyorum diye söyleyeyim dedim.
Foul, and it will be a he'll want to forget all about.
E, bir de klavyeyle oynadığımı tekrardan hatırlatmak lazım.
just look at the reaction of his teammates.
Hani çalım becerilerimi falan filan, işte çalım hareketlerini falan e, benden pek fazla beklemeyin.
And the free kick awarded.
Çünkü klavyeyle bir yere kadar yapabiliyoruz. O yüzden beni daha çok şey bir, şey bir futbolcu olarak düşünebilirsiniz.
Attending to the defensive chores.
Basit oynayan.
Well, let's see what they have in store for them on the break.
Şimdi hocam araya doğru kaçarsam at onu bana.
To get bodies back.
Ulan ara pası atsaydı benim önüme şu an goldü biliyor musun? Trabzon'a ilk dakikalarda golü atıyorduk.
Well, you never quite know who's going to dominate a game in advance.
Çok koşuyoruz var ya bak. İnanılmaz koşuyoruz. Bizim bu kadar koşmamamız lazım biz.
Fellow Stuart.
Yani akar gider. Oo, hocam. Buna yani bence sarı değil.
Poor timing, and some will argue asking for a yellow
Yani bence sarı değil. Ama sen bilirsin hocam.
name taken by the referee.
Direkt yapıştırsak ya kaleye.
Well, he knew he was gonna get booked. It's a poor tackle, really.
Vuracağım bu golü yemez ama olsun, bir deneyelim. Belki <laughs> anlık bir boş kaldı, yapıştırdım, olmadı.
Tremendous block.
Hocam el var. Evet, el var. Hadi var sistemi falan da yapalım biz bari, gelin. Kendimizce eğlenmek olsun işte. Şimdi dur. El şurada olmuş değil mi? Eğer bu arada işte atıyorum var sistem yap yap. Dur bakayım. Sarı saçlı itiraz ediyordu. Bu arada olabilir lan orada bir el. Yoksa bu arada penaltıyı çekmeyiz, kullanmayız. Net var ya, net. Vurmuş. Gerçi çarpma ya. Yani ben pek bilemedim hocam. Bana çarpma gibi geldi ama gene de biz kullanalım yani.
This to make it one nil.
Güzel. Beleş gol. Ya açıkçası ben bu penaltının penaltı olduğunu düşünmüyorum.
Orada şey olur. Bak bak.
Bakın çalımlara bak. Ama anam anam anam. Oy güzel güzel. Serkan abim benim ya. Senin de şahane. <laughs> Valla gece çekiyorum diye çok bağıramıyorum. Apartmandakiler falan çok şikayet ediyorlar beni. Özellikle de zaten e, maç izlerken çok fazla kapıya gelme vakası el vardı bu arada. Ama yine de bir bakalım. El olduğunu tahmin ediyorum ben açıkçası. Yani gözlemlerim o şekilde. Bak ben gerek yok, detaylı el var.
And the referee's verdict is
Yani bariz engellemiş gol pozisyonunu. Yapacak bir şey yok. İşte şimdi Allah'ım ne olur kurtarsın, ne olur kurtarsın, ne olur kurtarsın. Ana koyayım ya. Nereden buldu? Yapacak bir şey yok. Hızlı bir gole çıkmamız lazım. Hızlı bir gole çıkmamız lazım. Beraberlik bizim işimize yarayan bir skor değil. Aman diyeyim hocam.
underway following the equaliser.
Bizi sakatlamaya oynuyorlar. Çektim topu. Vurdum. Uf. Anında, anında cevap verdim. Anında cevap verdim. Yalnız çok da güzel vurdum. Çok klas vurdum. Müthiş sol ayağımla.
Vurmak istemedim. Önüme aldım soldan, e, müthiş sol ayağımdan e, yapıştırdım.
On his own. Oh, he looks threatening.
Ananı sikeyim ya. Direğe...
And they can keep possession.
Abi çok iyi vurmuştum ya. Ne demem ama olmadı ya.
Well, disappointing end to the move.
Güzel.
On the break.
Bir çalım daha.
Ananı avradınız.
Ronaldo direkte patladı.
Tam onun gibiydi ya. Neyse en azından biz galibiyetle ayrılmış olduk. İki, iki, iki golümüzü atmış olduk. Biri penaltıdan biri de normal gol olmak üzere. Golümüzü attık. Ya bizim için önemli olan şey zaten buydu. Bizim için önemli olan şey zaten buydu. Devamlı getirmek için zorlayalım. E, golü herkese izletmeyelim artık. Yani bir yerde de hani profesyonel olmamız lazım. Kendimizi o profesyonel şarta sokmamız lazım. Bu arada dediğim gibi ilk beşe net gireceğiz demiştim. Konyaspor ee, berabere kalmış muhtemelen. on sekiz puanla kalmış. Yo, mağlubiyet mi almış? Mağlubiyet almış galiba, evet. Oo, birinci kim? Fenerbahçe mi? Evet Fener. Oy, tam şu anda lig, yani şu an Süper Lig'deki durum gibi. Ya ben bu videoyu çekerken Süper Lig'deki durum gibi. Şimdi hocam bir tur daha ilerletelim. Bu haftayı biz herhalde bay geçtik. Bay haftamızdı bu, <laughs> bu hafta bizim. Çünkü ee, şey yoktu. Cadılar Bayramı Partisi, Partisi'ne yüz bin katılamıyoruz hocam. yüz binlik bizim bütçemizi açıyor, aşıyor. Maalesef biz fakir bir futbolcuyuz daha. Bu arada Beşiktaş deplasmanına gidiyoruz. Yani. Yani. Hocam. Beşiktaş'ı yenersek bu arada Galatasaray bir puan kaybı falan yaşarsa belki bir ikincilik, üçüncülük olabilir. Ne yapıyorum ben?
Their methods, but it's now down to the player.
Allah senin belanı versin. Bu nasıl bir şut? <laughs>
Who will the game and who will have the greatest desire? It's game.
Kendime de söylerim. Kendime de söylerim. Ee, bu arada şey yapmayı düşünüyorum. Onu da söyleyelim. Ee, FIFA oyuncu kariyerinden sonra, yani My Career'den sonra My Career diye paylaşıyorum ben bunu. Ee, bir teknik direktör kariyeri yapmayı düşünüyorum ama ikisini aynı anda yapmayı düşünmüyorum.
Dele Alli. And a good challenge to bring that to an end.
Yani ayrı ayrı yapmayı düşünüyorum. Ee, onu da söyleyelim. Şimdi hocam ben şöyle bir ortaya doğru gideyim. Bana da sen o sırada bir pas at. Ben de şu topu şöyle bir önüme alayım. Hop, onu çekeyim şöyle bir. Şu arkadaşı da geçersem ki geçtim.
Looking threatening.
Orada bir top kaybı yaşanır ya. Orada bir top kaybı yaşanır. Yaşan.
Point the space out wide.
İçeriye orta vermeyeceğim çünkü Beşiktaş futbolcular daha fazla.
Makes his way in field. What a genuine
Neyi başaramadın amına koy?
Abi gol oldu zannettim. Of. Altan şimdi koşman lazım oğlum.
promising sequence.
Yapıştır gitsin.
Hay anasını satayım ya.
Yine direkt, yine direkt, yine direkt. <laughs> Allah'ım direkleri dövüyoruz ya. Sonra bir ara pas atsan ya bana aslında.
Oh, beating his opponent with ease.
Ben bunu atarım. Temiz. Fırsatçı golcü abi. Temiz, tertemiz. Fırsatçı golcü. Araya girdim. Tak, çaktım. Tak.
Orada şey olur. Bak bak.
<laughs> Yanlış yere gidiyor bu arada.
Şimdi güzel. Önüm boş, önüm boş, önüm boş. Aa, çok yakındı ya. Çok yakındı ya. Çok yakındı ya.
Constant threat to this back line.
Hemen vurdum. Aynen açsın. Yat oğlum. Yat oğlum. Deneyelim mi? Yok, buradan denemeye gerek yok. Oy. Bir şey söyleyeyim mi bu arada? Çok güzel bir gol değil miydi? Çok güzel bir gol değil miydi? Taklalar atıyoruz. Taklacı tak takla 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 atıyoruz. Takla. Ben geriye çeksem var ya, o da geride çok güzel çektim bu arada. Çok güzel. Çok güzel. Hat-trick gelir mi? Hat-trick gelir mi? Mükemmel. Çok yavaş, çok klas, çok rahat, çok profesyonel. Çok rahat, çok sakin ol diyor. Ben diyor buradayım diyor. Ben spor taraftarları diyor. Yani sakin olun diyor. Ben buradayım diyor. Ben, ben...
E, müthiş sol ayağımla e, yapıştırdım.
Evet, Alanya maçımıza da artık başlayabilir. Oo, hızlı geçtim. Keşke geçmeseydim. Benim koreografim yapılmış. Ee, koreografim deniyorlar. Ben asılmışım işte oraya. <laughs> Yalnız maçın ilk dakikalarında Alanyaspor'dan topu çok güzel bir şekilde çaldık. Uzaklardan bir şut. <laughs> Ananı avradını, çok yavaş vuruyoruz. Şut gücümüzü arttırmamız lazım. Bilelim çünkü Türkiye Ligi'nde hani bu golleri atabilmek e, hem bizim sosyal medyada daha fazla paylaşılıp daha fazla ünlenmemize sağlayabilir derken çok basit bir gol olacak bizim için, mükemmel. Bir an olmayacak diye çok korktum.
Anne! Anne!
E ben buradan deneyeyim bari. Abi dördüncü oldu bu ya.
Yeter lan yeter!
Ha, direkt kandıramam ben bunu.
Yeter!
Well, had that gone in, they would be in complete control of this game.
Yapıştıralım.
As it is, they're still going to...
Uf, dağlara taşlara. Çok güzel bir çalım.
The hosts haven't been able to control possession, but they've certainly shown an attack when they win it.
Çok güzel bir çalım. Yapıştıralım, belki gol olur.
Ananı avradını bilmem ne yapayım seni. Bir dakika dur dur.
Aman ananı avradına söverim ama.
Ananı avradını bilmem seni ne yapayım.
Çok beş oldu bu.
Sözüm meclisten dışarı.
Yani beş oldu bu. Bu beş oldu. Bu hiç hoş bir şey değil. Bu da direğe vurursa amına koyayım ya. Sadece işte oynanışı değişmiş diye ya da hareketleri değişmiş diye bir beş yüz lira altı yüz lira yatırmak saçma geliyor bana. Bu arada penaltı değil. Penaltı olabilir bu arada. Biz formayı çektik mi orada? Zaten şurada forma çekilmiş. Ama şu pozisyondan bakarsak bir saniye. Şimdi hocam el normal. El normal olması yerde, gereken yerde sert bir müdahale yok elden. Şimdi bunun
Selamun aleyküm.
alakası yok.
Yani istek topa müdahale ama tabii ki topla uzaktan yakından bir alakası yok. Sarı kart da olabilir. Ama kırmızı kart değil de. Zaten kırmızı kart da göstermedi.
Chance to even things up.
Olabilir evet. Bizim kaleci niye her penaltı yiyor? O kadar top asılı kalmış oradan anasını satayım. İstemeyeceğim çünkü
Elects to go short.
zaten oynadığımız başka maç yok. <laughs> Türkiye Kupası'nda da yokuz.
The inside. And the stop.
Bu gol hiç hoş olmadı. Bu gol hiç hoş olmadı.
Well, let's have another look, because this is a goal they
Yani bu golü yemem, yememeliydik.
really well so far.
Bence bu golü yememeliydik. Buradan şuradan çıkmamız lazım. Hiç yoktansa beraberliğe götürelim şu maçı.
Has been added on. Takes the shot.
Beraberlik golü son dakikada. <laughs> Nereye gitti kameram?
Again here.
Kimi gösteriyorsun dayı? Golü ben attım. Bu atmadı ki.
Selamun aleyküm.
Hocamıza sarılıyoruz. Bak bu mutlu mutlu aile tablosu. Mutlu aile tablosu. Son zamanlarda ortaya koyduğum performanstan hiç emin değilim. Seni ilk on bire almayı geçtim. Bu kadronun bir parçası olabileceğinden bile emin değilim. Kadrodaki yerini geri kazanmak istiyorsan her antrenmanda oturumundaki en iyi performansını ortaya koymanı istiyorum. Saygılar Recep Uçar. Hocam anlayamadım yani, mesajları mı karıştırdınız? Ben gerçekten transfer olabiliyor muyum bu takımdan artık? Yani bu bana yapılmış bir saygısızlıktır. on iki maçta yirmi iki gol atmışım. En yak-, en yakın bana adam sekiz gol atmış. Hocam siz ne diyorsunuz ya? Lütfen, e, beni, e, transfer listesine göndermekte karar, kararlı olun. Kararlılığınızı koruyun. E, bunu istiyorum evet. Bitiriciliğimiz artmış. Şut gücümüz ne alemde? Şuna verelim. Şuna vermeyelim. Bunu buna verelim çünkü şut gücümüz çok az. Kaç? yetmiş sekiz olduk bu arada, çok iyi. Tam transfer olacağımız çağ. Yani bu bize yapılmış bir saygısızlıktır. Bunu kabul etmiyorum. Bunun bize denmemesi gerekiyordu. Ben açıkçası bu şartlar altında bu takımda olmak istemiyorum. Haftalık sekiz bine, ee, Salzburg'a giderim. Almanya Ligi'ne giderim. Oradan da seksen beş gücünde oradan gideriz. Ee, şu an maç yapabilme gibi bir imkanım var mı? Takvimimize bir bakalım. Bir maç bu maçtan sonra kapatırız. Hem de sizin ha, imkanı yok. O teklif geri gider hocam. O teklif geri gider. Geri gider. Şimdi bir saniye. Takım istatistikleri yok mu? Heh, takım istatistikleri ama Burada da Salzburg, Salzburg yoktu. UEFA Süper Kupa. Belki şuralardan bulabiliriz. Heh. Santraforlarında bu arkadaşımız. Hmm. Bunların gücü göstermiyor değil mi? Gücü göstermiyor bunların. Mayıs'ta bakacağız abiciğim. Mayıs'ta bakacağız. Mayıs'ta bakacağız. Ümraniye'nin son durumuna bir bakalım. Bakalım ne kadar iyilermiş biz yokken. Hani ben ilk on biri almaya geçmiş ya.
A man to watch in imperious form and the leading marksman in the league.
Ligde yirmi iki golümüz var. Süper Lig'in gol kralıyız. Bir de diyor ki senin ilk on biri almaya geçtim. Oynatmayı bile düşünmüyorum.
And a warm welcome on what is a fine day for football, and delighted to be able to report.
Peki hocam, peki. Oynatma ne diyeyim yani.
I'm Derek Rae on the commentary gantry and sharing
Oynatma yani ne diyeyim. Hangi oyuncum böyle goller attı diyecektim.
Oh, a smart stop.
Onu da atamadık. Ümit gibi kaldım.
Over it comes.
Hocam. Geri zekalı arkadaşımız avantajdaki şutu, avantajdaki topu şuta atmasaydı direkt, şuta atmasaydı şu an bir serbest vuruş golüm olabilirdi ama işte.
Over the touchline for a throw-in.
Bana kodum. Kırmızıydı o. Ben o adamı geçseydim goldüm. Gol atardım bu arada.
Referee going for a natural break before administering the
Abi yeter ama bak. Yeter vallahi yeter ya. Çok güzel, çok sert şutlar çekiyoruz anasını satayım. Kaleciler panter oluyor karşımızda ya. Tamam. Aman koyayım geçemedik.
The situation defensively and did his job.
Etten duvar, etten, etten bir duvar ördüler. Hasan Mustan replikleri.
That needs to change quickly.
Şimdi biraz hızımızı kullanarak şu arayı delmemiz lazım.
Who can he play it to?
Of, çok iyi yatırdım onu.
Is it to be crossing? Goalkeeper getting in the way.
Gitmeden şöyle bir Süper Lig'de jeneriklik bir gol deniyorum ama olmuyor ya. Hani hep de basit goller attık ki kariyerimiz boyunca. Bu arada topu, topu çok kötü kontrol ettik. Topu çok kötü kontrol ettik. Bizim top kontrolüne, çevikliğine, atak pozisyonlarına falan bir müdahale etmemiz lazım. Hatta bu gelen altı puanla birlikte e, ki ocağa kadar sümüle edeceğim için oradan da bir puan gelir. O puanla birlikte puanlarla birlikte bu driblingimiz olsun, e, çevikliğimiz olsun bir
Nakajima. Very quick thinking there.
arttırma yapalım. Operasyon girişimine başlayalım orada. Şimdi hocam ara pası verdin bana, ben onu gittim gol attım. Nasıl fikir? Bu arada çok güzel pas. Ne olur bu pası yemeyelim. Mükemmel golü. Klas, rahat. İki çaktım geçtim. Hocayla geçen konuşuyoruz dedim hocam bayağıdır demek istiyorum ki hani biraz da artık heyecanlı maçlarımız geçsin. Önüm bomboş, yapıştırdım. Ananı Avradını. Ananı avradını. <laughs> İşte bu kadar. Bir jeneriklik gol. Kaleye otuz metre öteden belki de, kırk metre öteden belki de. Utanmasa kendi kalesinden vurup gol atacak. Hızlı oynuyoruz. Güzel bir çalım denemesi başarısız. Bir de top kaybı üstüne kötü oldu. Yapacak bir şey yok. Onlar Ligi kupası. Nasıl sahip olabilmek. Yalnız orayı dilimledim, dilimledim orayı, dilimledim orayı, dilimledim, dilimledim. Yıktım, ezdim geçtim ya. İki çat çat yaptım oraya. <laughs> Deprem oluyor diye. Uzaklardan bir şut. Çok rahat, çok rahat, çok profesyonel yani kardeşim ya. Ben zamanında biliyorsunuz altyapılarda oynarken beş bin gol attım demiştim. Bana inanmamıştınız. Aslında ben o teklifi kabul etmeyecektim. Daha büyük takımlar bizi alabilirdi çünkü ama yapacak bir şey yok. Her, her oyuncunun böyle küçük takımlarda başarılar yapması gerekiyor. Özellikle bizim kariyerimizde böyle olacak. Dinho'dan Dinho'yu alacaktım ama dedim ki bana yakışmaz. Oy. Oy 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 oy. Altan Ayman transferi seni duyunca kudurdu kudurdu, beş gol attı ya. beş beş beş. Direkleri dövdü, bir de beş gol attı. beş direkt beş gol bu arada. Bir de top kaybı üst, top çaldı üzerine. Yapıştır lan oradan. Gene direkt.
Yeter lan yeter!
Daha sonra bu istatistik kimde var ya?
Yeter!
Bu istatistik. Selamun aleyküm.
Selamun aleyküm.
<laughs> Bu maç yatırdım hocam yalnız. Bu maç yat sekiz nokta yedi mi? on vermen lazım hocam senin. Bana on vermen lazım. Hangi oyuncun beş gol attı? Hangi kulüp tarihinde beş gollük maçın var mı? Çok aşağıladım ben Ümraniye'yi. Taraftarlar şey yapmasa yani yanlış anlamayın arkadaşlar. Eğlencesine takılıyoruz. İşin şakası bir yana. Ee, videomuzun da bölümümüzün sonuna gelelim. Diğer bölüm muhtemelen yeni takımımız olacağız. Yeni bölüm için heyecanlıyım. Bilginiz olsun. İyi günler oyunlar. Abone olmayı, like atmayı, daha çok fifa videolarımız gelmesini istiyorsanız beğenmeyi ve yorumlarda bunu belirtmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın.
Yayını terk ediyorum, yeter artık.